Evet, herkese merhaba. Bugün basit harmonik hareketin ikinci bölümünü inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz şey şu. Basit harmonik hareket yapan bir cismin periyodu hakkında konuşacağız. Bir salınımda geçen süre olarak karşımıza gelecek. Bu A noktasından başlayan cismimiz hareket ettiğinde B'ye gidip tekrar A'ya geldiğinde bu geçen süreye biz ne diyoruz? Periyot diyoruz. A noktasından değil de başka bir noktadan harekete başlarsa onu da o şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle buradaki inceleyeceğimiz şeylerden birisi cismimizi A noktasına harekete başladığında hızının sıfır olduğunu bilmek. Daha önce anlatmıştık. Yay bunu ittiriyordu O noktasına doğru. Cisim ondan dolayı hızlanmaya başlayacak ve O noktasında maksimum bir hıza ulaşmış olacaktır. Aynı şekilde O noktasını geçtikten sonra kuvvet sola doğru dönüp, yani yine O'ya doğru dönüp yavaşlayıp B noktasında duracaktır. Yay kuvvetini hatırlıyorsunuzdur. K çarpı X idi. O zaman en büyük kuvvet A noktasında ve B noktasında oluşur. O noktasında oluşan kuvvetiniz sıfırdır. Bu cisme etki eden net kuvvet yay kuvveti olduğu için yay kuvveti aynı zamanda MA'ya da eşit olmuş olur. O zaman bizim en büyük kuvvetimiz A noktasındaysa ivmemiz de en büyük değeri A noktasında olur. O noktasında kuvvetimiz yani x'imiz sıfır olacağından dolayı konumumuz kuvvet sıfır olur. Otomatikman ivme de sıfır olur. B noktası A noktası gibi maksimum uzaklıkta maksimum kuvvet otomatikman ivmede en büyük değeri olan maksimum değeri alır. Cismimiz A'dan O'ya doğru giderken o zaman ivmemiz azaldı, hızımız arttı. Yani azalan ivmeli hızlanan hareket yapmış olur. O'dan B'ye doğru giderken ise bakıyoruz O'daki hızım maksimum, B'deki hızım 0, O'daki ivmem 0, B'deki ivmem maksimum. O zaman O'dan B'ye doğru giderken ivmem artıyor, hızım azalıyor. Yani artan ivmeli yavaşlayan harekettir. Tam tersi B'den O'ya doğru giderken o zaman ne olur? Bravo, ivme azalır, hız artar. O'dan A'ya doğru giderken ise hızınız azalır, ivmeniz artar. Yani artan ivmeli yavaşlayan hareket yapmış olacaktır. Şimdi periyot üzerinde biraz daha duralım. A ile B noktaları arasında basit harmonik yapan, hareket yapan cismimiz yine A noktasında harekete başlayıp B'ye geldi, tekrar A'ya geri geldi. İşte biz buna bir periyotluk süre diyoruz. Ya da başka bir yerden başlayalım. Yine kafanız karışmadan çözelim. Cismimiz nerede olsun? Bu sefer A ile O arasından geçerken Periyodu tanımlayalım. Gördüğünüz gibi B'ye vardı, A'ya döndü, tekrar başladığı yere geri geldi. İşte biz buna periyot diyoruz. O zaman periyot bir salınımda geçen süredir. Frekans bunun tam tersiydi. O zaman frekansımız neye eşit olacaktır? Saniyedeki salınım sayısı bize frekans olarak karşımıza gelir. Geçmişten yani çembersel hareketten de hatırlıyoruz ki periyot ile frekansın çarpımı 1'e eşittir sevgili dostlar. Şimdi ise çembersel hareket ile basit harmonik hareketi anlatmaya çalışalım. Burada bu çember üzerinde hareket eden bir cismin basit harmonik harekette nasıl eşleştireceğimizi göstermeye çalışalım. Şimdi cismimiz bu noktada. İz düşümü tam olarak da yatayda iz düşümünü görüyoruz. Hop bu noktada. Şimdi bizim cismimiz, yukarıdaki cismimiz düzgün çembersel hareket yapacak. Aşağıdaki cismimiz ise basit harmonik hareket yapacak. Aşağıdaki noktaya B noktası diyelim ki biraz önce AB arasında demiştik ya, işte o B noktası burası. Şimdi burada üstteki cismimizin gördüğünüz gibi yatayda hızı yok. Şöyle ben de göstereyim. Şurada yatayda bir hızı yok. Yatayda hızı olmadığı için iz düşümünün hızı sıfıra eşit olacak. Çünkü burası yatayla ilgili bir durum. Devam edecek olursak cismimiz şöyle birazcık hareket etsin. Yani biraz dönerken iz düşümü nereye düştü? Gördüğünüz gibi iz düşümü de tam olarak buraya geldi. O zaman yine çember hareketin hızını çizersek V'yi ve V'nin yatay bileşkesi bu sefer var. Buradaki çembersel hareketin yatay hızı ile iz düşümünün hızı birbirine eşit olur. Biraz daha cismimizi hareket ettirip denge konumuna getirdiğimizde işte burası da bizim O noktası olacak birazdan. Buradan geçerken çembersel hareketin hızı sola doğru V, yatayda hızı sola doğru V ise buradaki bizim iz düşümümüzün yani basit harmonik hareketimizin de denge anındaki hızı V'ye eşit olacak. Gördüğünüz gibi biraz önce anlattığımız B noktasında hızı sıfırdı. O noktasında denge konumunda maksimumdu dediğimiz durum burada tam olarak gösterilmiş olur. Cismimiz biraz daha hareket ettirdiğimizde tam sola geldiğinde aşağı doğru V hızına sahip olduğu için, yatayda bir hıza sahip olmadığı için iz düşümü yani tam bu noktada hızımız yine sıfıra eşittir diyebiliriz. İşte bizim de burası A noktamız, O noktası. Yani iz düşümü, çembersel hareketin iz düşümü basit harmonik harekete karşılık gelir. Burası bizim çemberin yarıçapı yani R. Biz bunu aynı zamanda konum diyorduk. Şimdi aynı şekilde baktığınız zaman biz basit harmonik harekette maksimum uzaklığa genlik diyorduk ve onu R diyorduk. İşte R buradan gelme sevgili dostlar.
Güzel, R buradan geldiyse şimdiki olayımız nedir diye bakacak olursak biz tam olarak şu noktada cismimiz bu noktadan geçerken O'ya olan uzaklığımızı nasıl buluruz? Hangi formülle buluruz? Formülü çembersel hareketten getireceğimiz için aynı x'i yukarıda çizmemiz gerekiyor. Yani ben bu uzaklığı bulacağım. Peki ben bu uzaklığı nasıl bulurum? Hemen yarıçapımı çizerim. Yani benim cismim buradaysa sevgili dostlar, iz düşümünden, yani cisim buradan geçiyor demektir. Buradan geçiyorsa yani hareket nereden nereye olduğu çok çok önemli. İşte bizim hareketimiz, yani bizim cismimiz B'den buraya mı geldi yoksa O'dan buraya mı geldi? Biz her ikisini de yapalım. Bizim cismimiz B'den buraya doğru gelmiş olsun ve X'i sormuş olalım. O zaman ben B'den buraya doğru geldiysem benim o zaman çembersel hareketteki cismim de buradan buraya gelmiş olur. Yani şu yolu izlemiş olur. O zaman benim almam gereken açı burası olmak zorunda. Açıyı bulduk. Açı biliyorsunuz yol eşittir hız çarpı zamandı. Buradaki yol açı alfa, hızınız omega. Yani alfa eşittir omega çarpı t olarak aklımıza dura dursun. Çünkü yatayda açı diye bir şey yok. O zaman x niye eşit olur? X eşittir r çarpı kosinüs alfaya eşit olur. Peki alfa nedir? Alfa açısal hız çarpı zamandır. Bunu yerine koyarsak B'den O'ya doğru giderken x uzaklığı x eşittir genlik çarpı kosinüs omega t'ye eşit olur. Şimdi aynı noktaya tam tersinden O'dan gelirsek ne olur? Bir de onu incelememiz gerekiyor. O'dan gelmesi için konuşacağımız şey O'dan buraya. O zaman benim de cismim buradan buraya doğru gelmeli. Buradan buraya doğru gelmeliyse benim almam gereken açı şu aradaki açı olmak zorunda. O da gördüğünüz gibi alfa kadar açı tarayarak geldi. Alfamı zaten biliyorsunuz. O zaman x niye eşit olur? X r çarpı sin alfaya eşit olur. Buradan alfa, yani yol gibi düşünün, hız çarpı zaman gibi düşünün. Yol burada açı. Açısal hız çarpı zamana eşit olacaktır. O zaman A noktasından B noktasına doğru giderken şu noktadaki alınan konum neye eşittir sorusunun cevabı x eşittir r çarpı sin omega t'ye eşittir. Biraz önceki B'den O'ya doğru gelirken x neye eşitti? O da r çarpı cos omega t'ye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Evet, biraz yorucu oldu. O yüzden bu bölümü çok uzun tutmayacağım. Bir dahaki bölümde bunu toparlayıp bütün formülleri verip daha bir kafanızı rahatlatacağım. Ama ana fikir olarak burayı görmek önemli idi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.